Herkese merhaba, ben diyetisyen Zeynep Orman Deniz. Bugün size S D M Kalibra diyetinden bahsetmek istiyorum. S D M Kalibra diyeti benim altı yıldır uyguladığım düşük kalori ketojenik diyet programı. Bilimsel ve etkin bir diyet programıdır aynı zamanda. E, kimlerde kullanıyoruz? İnsülin direnci olan, metabolizması yavaş olan, e, dirençli kilosu olan, polikistik overi ya da hipotiroidi olan danışanlarımızda çok etkili geri dönüşler alıyoruz. Bu aynı zamanda kan değerlerine de çok ciddi bir şekilde yansıyor. E, ikinci kullanım alanımız selülit ya da bölgesel yağlanması olan danışanlarımızda. E, zayıf görüntüsü olup da yağlanması yüksek olan danışanlarımız var. Bunlarda da çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hatta bel bölgesinde altı yedi santim daralmalar bile e, gözlemleyebiliyoruz iki haftada. E, diyetin en güzel tarafı pratik ve kolay uygulanabilir olması. Çok yoğun çalışan danışanlarımız da çok rahat bir şekilde bu diyeti uygulayabilirler. E, porsiyon olarak da bir porsiyon S D M barında on yedi gram proteini var. E, karbonhidrat oranları da gayet düşük ve diyetin en güzel tarafı tok tutuyor özelliği olması. E, bu yüzden siz de diyetisyeninizle beraber bu diyeti danışarak yapabilirsiniz.